Bütün dünyayı tehdit eden koronavirüs hastalığı, SARS, MERS ve insanlarda da bir takım nezle, grip gibi hastalıklar yapan koronavirüs ailesinden bir virüsün sebep olduğu hastalık. İlk defa Aralık ayında Çin'de ortaya çıktı. Çin'de çok yoğun önlemlere rağmen Çin dışına da giderek yayılmaya başladı. Şu an 60'tan fazla ülkede koronavirüs enfeksiyonuyla hastalanmış kişilerle karşılaşıyoruz. Çin'de olay kontrol altına alınmak üzere gibi görünüyor. Giderek hasta sayıları azalıyor ama Çin dışındaki ülkelerde, özellikle ülkemize yakın olan İran ve İtalya'da virüsün yayıldığını görüyoruz. Bu virüs insanlara solunum parçacıklarıyla bulaşan bir virüs ve esas olarak solunum yolu enfeksiyonu yapan bir virüs. Kişiler bunu hasta kişilerin çıkartılarıyla kirlenmiş yüzeylerden elleriyle, kontamine olmuş elleriyle yüzlerine, ağızlarına götürerek alabiliyorlar virüsü. Ya da bu hasta olan kişileri bir metreden daha fazla yaklaştıklarında hasta kişilerin çıkartıları direkt olarak sağlam kişilerin yüzlerine, gözlerine, mukozalarına ulaşıyor ve onları hastalandırıyor. Hastalık aslında çok ağır seyreden bir hastalık değil. Özellikle gençlerde ve altta yatan hastalığı olmayan sağlıklı kişilerde nispeten hafif bir seyri var ve çok hızlı da ilerlemiyor. İlk başlangıçta yaklaşık 7 ila 14 günlük bir kuluçka dönemi var. Bu kuluçka döneminde hiçbir belirti, bulgu yok ama virüs solunum yollarında çoğalıyor bu esnada. Daha sonra şikayetleri başlıyor kişinin. Bu şikayetler daha çok ateş, öksürük ve nefes darlığı şeklinde şikayetler. Başlangıçta doktora gidecek kadar ağır hissetmiyor hastalar kendilerini. O yüzden genellikle işlerine güçlerine gitmeye devam ediyorlar. Toplum içerisinde dolaşmaya devam ediyorlar. 7. gün civarında ağırlaşmaya başlıyor ve o zaman işte bir hastaneye gitme ihtiyacı ortaya çıkıyor. Hastanede de yaklaşık bir haftalık bir süreçte eğer kendisi iyileşmeyecek olursa ya da tedaviye yanıt vermeyecek olursa ağırlaşma söz konusu ve yoğun bakım ihtiyacı da karşımıza çıkabiliyor. Vakaların %15 kadarında hastaneye başvuracak kadar ağır, %5 kadarında da yoğun bakıma yatmayı gerektirecek kadar ağır seyredebiliyor. Tanısını koymak kolay. Özel bir moleküler yöntem var ama bu yöntem pek çok virüsün tanısında kullandığımız bir standart yöntem. Dolayısıyla hastalığından şüphelendiğimiz kişilerin solunum parçacıklarını solunum örneklerinden PCR dediğimiz bu moleküler yöntemle tanı koyabiliyoruz. Ülkemizde de bu yöntem bir aydır uygulanabiliyor.
Tanı koyduktan sonra hastanın ağırlığına göre tedavi yöntemleri var. Aslında doğrudan virüsü etki edecek, virüsü öldürecek bir antiviral ilaç söz konusu değil. Fakat Çin'de 80'den fazla antiviral ilaçla ilgili çalışma yürüyor. Yakın zamanda bu çalışmaların ön sonuçları çıkacak ve şu an için ön sonuçlarda umut vaat ettiğini düşündüğümüz birkaç ilaç var ve bu ilaç birkaç hafta sonra belki de bu virüsün standart tedavisi için yaygın şekilde kullanılabilir hale gelecek. Onun dışında destek tedavileri yapılıyor. Destek tedavileri kişinin solunumunu düzenlemek, diğer vücut bulgularını, organlarının fonksiyonlarını düzenlemek şeklinde uygulanan bir tedavi. Bu hastalığın aşısı yok ne yazık ki. Aşının geliştirilme süreci aslında 13 Ocak itibariyle virüsün bütün genetik yapısı ortaya kondu ve 13 Ocak itibariyle başladı aşı geliştirme süreci. Ancak bu koronavirüsler daha önce insanoğlunun aşı geliştirmiş olduğu bir virüs ailesi değil ve koronavirüslerin insan vücudunda ne tür immünolojik reaksiyonlara sebep olduğu, bağışıklık sistemiyle nasıl etkileştiğine dair elimizde çok veri yok ne yazık ki. O yüzden de aşıların hemen kullanıma girmesini beklemiyoruz. Her ne kadar bir takım sevindirici haberler okuyor olsak da bir yıldan önce bu virüse karşı etkili bir aşının klinik kullanıma girmesi beklenmiyor bilimsel camiada. Dolayısıyla aşısı olmadığı için bu virüsten en önemli şey başka önlemlerle korunmak.